Dedelus ailesinin kıymetli takipçileri, geleceğinizi karlı kılan yayınlarıma hoş geldiniz. Anlattıklarım yatırım tavsiyesi değildir. Beğeni ve yorumlarınız en büyük destekler. on sekiz Mart Cuma bülteni ile sizlerle beraberim. Öncelikle on sekiz Mart Çanakkale Zaferi'ni kutlamadan geçmek istemiyorum. Özellikle büyük bir zafer olduğunu bir kez daha hatırlatarak o gün yoklukların içerisinde mücadeleyi veren ecdadımıza, şehitlerimize, gazilerimize, tüm geçmişlerimize rahmet diliyorum. Vatan hepsine minnettardır diyerek piyasalar üzerindeki genel değerlendirmelerimi yapmak istiyorum arkadaşlar. Öncelikle dolar tarafına bakalım. Birçok arkadaşımız özelden ulaşarak bu durumlar ne olacak, hocam buralardan alım yapılır mı gibi konuşmalar, söylemler, sorular çok. Arkadaşlar geçenki geri çekilmelerin fırsat olduğunu parçalı şekilde özellikle alım yapmak için fırsat olarak değerlendirilebileceğini, bu alan kırıldıktan sonra hem gram altında hem dolarda özellikle takip ettiğimiz piyasalarda zaten dolara endeksli olduğu için onslar da birbirini takip ettiği için bu noktada hep ne söylediysek hemen birçoğu için arka arkaya geliyor. Peş peşe bir gün gecikmeli de olsa fiyatlamaları ekranda görüyoruz, ekranlara yansıyor. Şu an arkadaşlar Merkez Bankalarının kararına baktığımız zaman özellikle ons taraflarındaki kıpırdanış devam ediyor. Savaş gerginliğiyle bunu tekrar tırmandırabilirler. Onsların yükselişini destekleyecek haber akışlarını mutlaka servis edebilirler. Bunu düşünüyorum. Edeceklerdir de. Burada bir hemfikiriz arkadaşlar. Burada bir sorun, problem olduğunu ben düşünmüyorum. Dolar tarafında ise özellikle Merkez Bankası faizleri sabit bırakarak doların yükselişine göz yummak istediği açık ve net. Burada da problem yok. Şimdi problem nerede başlıyor biliyor musunuz arkadaşlar? Şimdi yükseliş belli. Dolar on beş kırk iki üzerinden on altı buçuk liraya gitmek isteyen bir alan oluşturmak istiyor. Dolar on altı buçuk liraya kadar soluksuz bir şekilde yükselecek potansiyele ve güce sahip olduğunu bir kez daha hatırlatmak istiyorum. Doların bu yükseliş hareketi elbette beklenen harekettir. Ama yarın hükümet tarafında Cumhurbaşkanı'nın, Merkez Bankası'nın ani fikir ve karar değişikliğiyle beraber tekrar düşürme, terse düşürme ihtimallerini göz ardı edemiyorum. Yani arkadaşlar yükseliş muhakkak. Burada hemfikiriz. Yükselişler olması için zemin oluşturuldu. Merkez Bankası para politikası toplantısında pas geçerek yükselişi tetikleyici başlık verildi. Mesaj alındı. Buradan yükseliş devam edeceği mantıken karşımıza çıkıyor. Ama tabii ki Merkez Bankası'nın dış anlaşmaları, iç anlaşmaları ve yeni yol ve yöntemler bulunarak bir şekilde kuru baskılayabilirler. Ona da ben ne dedim dünkü videoda? Abi böyle bir şey olursa korkmayacaksın, elindekini satmayacaksın, alttan almak için değerlendireceksin. Bu bir fırsattır diyeceksin. Yani yüksekten almak yerine düşen bir ürün her zaman alınması için mantıklı olan taraftadır. Yani bin yüz liradan bin liradan almadığın ürün sekiz yüz liraya düşünce mantıklıdır, yani idealdir, fiyatı düşmüştür, o mantıkla düşüneceksiniz. Dolar tarafında da o yüzden anlatmaya çalıştığım nokta yükseliş hareketini beklentim çok arkadaşlar. Yani yükselişi bekliyorum, yükselişi bekliyorum. Lakin böylesi ihtimalleri de siz kafanızda kurun, kafanızda bu senaryoları oluşturun ki ani yükselişlerde parçalı kar almayı bilin. Parçalı kar almayı becerebilen kardeşlerim zaten alttan almayı da en güzel beceriyorlar. Ya dokuz yüz yetmiş liradan gram altın satan adam dokuz yüz liradan tekrar aldığı zaman yükseltmiş oluyor. Elindeki gramı arttırmış oluyor belli bir miktardan sonrasında. Özellikle elindeki altının durumu da önemli tabii ki. Burada bir iki gramlı olan pek uğraşmak istemez ama özellikle ağır basan noktalarda önemli yerler, adımlar kat edebileceğinizi sizlere tekrar hatırlatmak istiyorum. Yani dolar için beklentim bu arkadaşlar. Başlıkta da belirttiğim gibi yükseliş beklentimiz devam ediyor dolarda. Yeni bir hamle, yeni bir oyun, yeni bir kur müdahalesi gelmediği sürece maalesef diyorum dolarda yükseliş devam edecektir. Dolardaki yükselişi ben her zaman için söylerim, pek tasvip etmem. Çünkü dolardaki yükseliş cebimize, enflasyona, her türlü bize etki ediyor arkadaşlar. Yani burada bir şey kazanmıyoruz. Fazlasıyla bizden çıkıyor ama görünen de konuşulması gerekiyor. Görüneni konuşmamız gerekiyor. Yükseliş beklentimizi, gelecek hareketlilikleri anlatmamız gerekiyor ki buradaki takipçilerimiz de ona göre gardını alabilsinler. Diğer yanda tabii ki gram altın var arkadaşlar. Gram altın da detaylıca konuşmak istiyorum. Gram altın konuşulması gereken bir nokta. Çünkü bu bölgede dokuz yüz kırk bölgesinin üzerine çıktı. Bu bölgede tutunamadı. Zaten burada iki tane hareketlilik, yani bu tepeleri gördüğümüz zaman aşağı düşüşü beklentimiz zaten vardı. Düşüşte geldi. sekiz yüz seksene kadar bir iğne beklentim vardı. sekiz yüz doksan iki lira seviyelerinden döndü arkadaşlar. sekiz yüz seksenleri görmedi ama bu görmeyeceği anlamına gelmiyor dedim. Yani olası bir müdahale, olası bir hareketlilikte özellikle ılıman bir iklim yaratırlar. sekiz yüz seksen bölgelerine de değebilir. Değerse abi her düşüşü fırsata çevirmek sizler için önemli. Çünkü burada dokuz yüz kırk bölgesi aşılması gereken bir tepedir arkadaşlar. Hatta dokuz yüz kırktan önce ufak bir tepe olarak dokuz yüz yirmi iki bölgesinde görebilirsiniz. dokuz yüz yirmi iki bölgesinin üzerinde tutunursa dokuz yüz kırka kadar gidecektir. dokuz yüz kırk bölgesinin aşılması gerekiyor. Daha önceki tepe burası arkadaşlar. Bu bölgenin aşılması gerekiyor. Bu bölgeyi aşmadan, bu bölgenin üzerine çıkmadan kolay kolay yükseliş hareketi beklemek de bazen mantıksız hareketlerin ortaya çıkmasına sebep olacaktır. Mantıksız hareketten kastımız panik yapma, gaza gelme. Yani arkadaşlar bu bölgelerde tutunamadığı sürece tepe noktadan alım yaparak gaza gelmemek gerekiyor. Özellikle düşüşleri fırsata çevirin diyorum ya abi, gevşemiş sekiz yüz doksanlara gelmiş, bir parça bir gram dahi almamış adam bugün gelmiş dokuz yüz yirmiden hocam alınır mı, parçalı alsam olur mu? Abi burada kar zarar Sağlamasını yapmak senin elinde. Çünkü cebindeki, cüzdandaki para senin. Bu para senin. Bu parayı sen yöneteceksin. Bu parayı sen değerlendireceksin. Kimse sana şuradan şunu al, bu kazandırır, bu kazandırmaz diye söylemez. Bu noktada kendi nasibini kendin kovalayacaksın. Madem köşede üç beş kuruş biriktirdiğin var. Kimseye yem etmeyeceksin abi. Niye yem edeceksin? Burada her konuşanın sözünü dinleseydin hepimiz emin olun arkadaşlar cebimizdekini çoktan kaybetmiş olurduk. Bu noktada özellikle sizlere söylüyorum. Yeri geldiğinde ben dahil olsam konuşmalarımdan gaza geliyorsanız lütfen takip etmeyin ki gaza gelmeyin arkadaşlar. Kendinizi gaza getirmeyin, paniklettirmeyin. Bu noktada burada düşecek diyen de olur, uçacak diyen de olur. Bu noktada temkinli hareket edenler her zaman kazanır. Ve her zaman söylerim, sabırlı olmak gerekir. Çünkü borsalar, piyasalar her zaman için altını çize çize iki üç videoda bir vurguladığım sabırsızların parasının sabırlara aktarıldığı yer olarak karşımıza çıkar. Sağlam gardını alacaksın, düşüşleri değerlendireceksin. Tepeden bir mala mı girdin? Aşağıdan düşüş olursa değerlendirebiliyorsan değerlendireceksin. Değerlendiremiyorsan beklemesini bileceksin. Çünkü panik, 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 paniği yaratır. En sonunda maalesef ki elinizdekinden, avucunuzdakinden olursunuz arkadaşlar. Gram altın için dolar desteği devam ediyor arkadaşlar. Dolar da özellikle on beş lira seviyesinin üzerine tırmanış başlarsa gram altında dokuz yüz kırk bölgesinin üzerine taşıyan güç ve hareket başlayacaktır. Gram altını dokuz yüz kırk bölgesine götürecek güç dolarda saklı olduğunu bir kez daha sizlere hatırlatmak istiyorum. Diğer yandan altın ons da fazla bir etkilenmedi aslında, faiz artışını fiyatladığı için tekrar yükselişini başlattı. Altın ons tarafında da savaş haberleriyle tetiklenirse daha önce belirttiğim bin elli hedefine gitmemiz çok yakın olabilir arkadaşlar. Bu noktada sizleri yükseliş için uyarıyorum yani. Burada gaza gelmeyin. Burada takip etmeniz gereken nokta ilk dokuz yüz yirmi iki, sonra dokuz yüz kırk. Bu bölgenin ikisinin de üzerinde kaldığımız sürece çok güzel yükseliş hareketini yakalayabileceğimizi düşünen taraftayım. Zaten onsa da baktığımızda her ne kadar satış baskısıyla karşılaşsa da dün akşam videoda konuştuk. bin dokuz yüz elli bölgesini aşamadığı sürece aşağı gevşeyecek, bin dokuz yüz iki bölgesine gitmek isteyecektir dedik. Baktığımızda bugün bu hareketliliği yapmış ama bin dokuz yüz iki bölgesine daha gelmemiş arkadaşlar. Tabii A B D piyasaları açıldıktan sonra siz bu videoyu izlerken neler olur o noktada yakından takip etmek gerekiyor tabii ki de. A B D çünkü satış baskıları ve haftanın son günü kar realizeleri vesaire derken düşüşler olabilir. Bu çok normaldir. Ama kapanışlarda bin dokuz yüz elli bölgesinin üzerine çıkmadığımız sürece haftaya, hafta başıyla beraber özellikle ufak ufak fırsatlar gelebilir. Parçalı şekilde değerlendiren kardeşlerim her zaman kazanan tarafta olacaktır. Dinlediğiniz için hepinize ayrı ayrı teşekkür ederim. Hoşça kalın, selametle kalın, görüşmek dileğiyle.